Merhaba, ben Alper Konuralp. Alper ile C Sharp'ın 40. bölümüne hoş geldin. Bu bölümde Solid prensiplerinin önemli ilkelerinden bir tanesi olan ve O harfini oluşturan Open Closed prensibiyle başlayarak bunu kalıtımın üzerindeki kullanımını inceleyeceğiz. Öncelikle Open Closed ne demek? Biraz ona değineceğiz. Sonra da bunun kod tarafındaki karşılığını güncel bir örnek olan bizim Türkiye'de çok kullandığımız mesela ÖTV hesaplaması ile alakalı bir örnek yaparak inceleyeceğiz. O zaman hadi başlayalım. Bu sefer browser karşımızda açık ve Wikipedia'dan Open Closed prensibinin İngilizce dokümanı karşımıza çıktı. Büyük ihtimalle bunun Türkçesi de vardır ama ben açıkçası öğrenmek istediğim şeyi, daha doğrusu doğrulamak istediğim şeyi şu satırda bulduğum için, bazen çünkü bilgilerinizi doğrulamak veya unuttuğunuz bazı şeyleri hatırlamak isteyebilirsiniz. Bu tür kaynaklara başvurmak gerekiyor. Şimdi burada Open Close prensibine başlamadan önce Solid ne demek? Bir önce kısaca ondan bahsetmek istiyorum. Solid bizim yazılım geliştirmesi sürecinde kullanabileceğimiz 5 farklı prensip üzerine kurulu prensiplerin birleştiği bir yapı olarak düşünülebilir. Her prensip bir harfini oluşturuyor Solid'in. Mesela S harfi Single Responsibility'ye, yani aynı anda tek işi yapmaya geliyor. O harfi Open Closed prensibine geliyor. L harfi Liskov Substitution'a karşılık geliyor. I harfi Interface Segregation'a karşılık geliyor. Ve son olarak da D harfi de Dependency Inversion'a karşılık gelmekte. Bunların her biri ayrı ayrı konular ama benim burada anlatmak istediğim Open Closed prensibi. İşte Open Closed prensibi prensip olarak baktığımızda bizim uygulamamızı sonraki dönemlerde rahat maintenance, yani rahat bakımını yapabilmemiz veya uygulamayı rahatça büyütebilmemiz, geliştirebilmemiz için ortaya konmuş metotlar, prensiplerden bir tanesi. Bu prensipin az önce de dediğim gibi temeli uygulamanın daha rahat geliştirilmesine dayanıyor. Ama tabii rahat geliştireceğiz diye her şeyi de çok rahat, şey bırakmamak lazım, elden bırakmamak lazım. O yüzden prensipte şunu diyor. Şuradan bakarsak, software entities should be open for extension. Yani gelişmeye açık, but closed for modification. Değişime kapalı olmalı. Şimdi bu ne demek? Gelişmeye açık olması demek, uygulamanın bir süre sonra değişebileceğini düşünerek o uygulamanın gelişebilmesini önünü açmak demek. Yani buna uygun kodlar yazarak uygulamayı gerektiğinde çok rahatlıkla geliştirebilmek, farklı bir kulvarda, farklı bir şekilde çalışabilmesini sağlamak demek. Closed for modification ise uygulamanın içerisinde değişiklik yapmayı engellemek demek. Şimdi bu ikisi çakışıyor gibi gözüküyor, değil mi? Hani var olan bir uygulamayı değiştirmeyeceksin ama geliştirilebilir yapacaksın. Biraz böyle kafa karışıklığına sebep olan bir şey. Esasında değil. Olay şu. Yazdığın bir kod varsa, bir işi yapan bir kod varsa o kodun içerisinde değişiklik yapma diyor. Bu kodun yerine geçecek başka bir şey yaz. Yani bunu sınıf özelinde ifade edersek, mesela az sonra örneğini yapacağımız yerde olduğu gibi ÖTV hesaplamak için bir tane sınıfımızın olduğunu düşünelim. Bu sınıfı ben şu anda kullanıyorum. Devletin bana verdiği kurallara göre yazmışım sınıfı ama bu sınıfın 3 gün sonra ne olacağını bilmiyorum. Ben şu anki kurala göre sınıfımı geliştiriyorum ve bu sınıfın içerisine şu anki ihtiyaçlara göre olan her şeyi yazıyorum. Yani ÖTV hesaplayacak, bu ÖTV'yi nasıl hesaplayacağını çıkartıyorum. 3 gün sonra devlet gelip de derse ki arkadaş ben kuralları şöyle değiştirdim. O yüzden bundan sonra artık ÖTV'yi öyle hesaplayacaksınız dediği noktada benim burada gidip bu hala hazırda kullanmakta olduğum şeye Hesaplama sınıfını değiştirmek yerine onun yerine geçebilecek başka bir sınıf yazmam gerekiyor. Bunun da sebebi şu. Eğer değiştiriyorsanız değiştirdiğiniz kodun nereleri etkileyeceğini bilemezsiniz. O yüzden de değiştirdiğiniz kod, yani daha doğrusu halihazırda var olan, test edilmiş ve çalışan kodda olabildiğince minimum değişiklikler yapmaya çalışmak burada en doğru çözüm olacaktır. Tabii burada önemli nokta şu, onu kaçırmamak lazım. Yani ben kodu değiştirmeden bunu nasıl yapacağım diye düşünüyorsanız o zaman geliştirme sürecinde geliştirmeyi bu şekilde yapmanız gerekiyor. Çoğunlukla uygulamalarda kullanılan dependency injection'lar sayesinde bu altyapı zaten sağlanıyor. Çünkü bir sınıfın dependent olduğu, yani bağımlı olduğu başka sınıflar çok rahatlıkla dependency injection araçları sayesinde istenildiği zaman değiştirilebiliyor. Böylelikle değiştirilmeyen ama geliştirilebilen uygulamalar yazabiliyoruz. Şimdi bu open close prensibinin hemen kullanmak adına yeni bir proje daha açayım. Bunu video öncesinde hazırlamayı unutmuşum. Yine bir konsol uygulaması başlatıyor olacağım. Yine standart yerimize episode 40 şeklinde, pardon, 40 şeklinde projemi açıyorum. Yine alt preview ulaşacağız. Sonradan değiştirebiliyoruz bunu. İçeride ben değiştirdim. Tabi elle değiştirdim. Şimdi şuradan deneyelim bakalım. Şurada properties dediğimizde projenin özelliklerinde, evet, gördüğün gibi burada bayağı bir seçenek geliyor. 5.0'ını, ha şuradaymış. 5.0'a da mümkün. 3.1'de mümkün. Hangisiyle istersen onunla .NET Core geliştirmesini yapabiliyorsun. Yani 3.1 ile yapmış olalım. Çok önemli değil neyle yaptığımız yine dediğim gibi. Şimdi şöyle bir uygulama yazmak istiyorum burada. Öncelikle spagetti kod şeklinde yazacağım. Sonra da değiştireceğim bu uygulamayı ki bir uygulamayı spagettiden nasıl bir altyapı kullanır hale getirebileceğimizi de görmüş olacağız. Şimdi burada console write line'la öncelikle bir başlık yazmak istiyorum ve buraya da ÖTV hesaplaması şeklinde bir başlık atalım. Bundan sonra bir boşluk daha koyalım. Şu şekilde bir başlığımız olsun. Bu başlığın altında kişiye aracın ne kadar olduğunu sormak istiyorum. O yüzden bununla bir console write line yerine bu sefer console write'la araç fiyatı veya araç ham fiyatı şeklinde bir soru sormak istiyorum. Bunu da double bir base value taban değerinde almak istiyorum. Bunun için yine double'ın parse metodundan faydalanacağım ve buna da console readline'ı vereceğim. 2022'nin faydaları, şu işlemi tek hamlede yapmak güzel. Şimdi bu şekilde benim base değerimi aldım. Sonra da burada ne yaparım? Değil mi? Ben burada standart olarak yani bunu bir araç olduğunu düşünüyorum. Son dönemde araçlarla çalıştığım sektör bakımından araçlara daha yakın olduğum için araç olduğunu düşünüyorum ve şurada ÖTV, yani ÖTV price veya value şeklinde bir şey yaptığımda yapmak istediğim şey şu: base value çarpı 0.45. Şu anda basit olarak en basit, şu anki versiyonda en basit şekliyle herhangi bir araç fiyatında veya hacmine göre yapılıyor ama ben burada örneği kolaylaştırmak adına hacmi değil de fiyata göre yapıyor olacağım. Ve şu anda da bütün araç modellerine %45 bir ÖTV ödendiğini veya alındığını düşünerek bu hesabı yaptım. Böylelikle ÖTV değerini de buldum ve bunu sonrasında console write line'la ÖTV tutarı şeklinde şuraya yazmak istiyorum. ÖTV value. Bu şekilde uygulamayı yazdım. Bakalım doğru çalışıyor mu? Çalıştırıyorum. Ham fiyatı ne kadar olsun? Şöyle 100 bin lira olsun mesela. ÖTV tutarının 45 bin lira olduğunu görmekteyiz. Tabii bunun altına isterseniz toplam fiyatı, KDV'si falan filan da hesaplanabilir. Benim şu an göstermek istediğim mevzu bu değil. Uygulamam esasında bu.
Şurada bir ham fiyatı alıyor ve o ham fiyatın üzerinden şurada bir hesaplama yaparak bir ÖTV değeri hesaplıyor. Ama bu ÖTV hesabı bugün için kullanılacak bir hesap. Diyelim ki 3 ay sonra devlet burada geldi, dedi ki atıyorum 250 bin liraya kadar ÖTV %45, 250 binden sonrası için de %55 olsun. O zaman ne yapıyorsunuz? Böyle bir kod varsa elinizde geliyorsunuz, diyorsunuz ki buraya ÖTV değerini önce şöyle bir yazdıktan sonra eğer base value büyük 250 bin ise o zaman ÖTV value eşittir şu. Bundan bir tane daha alacağım. Şuraya bir else yerleştireceğim. Şunu da 55 diyeceğim. Ne dedim? 250 binden büyükse %55, büyük hatta eşit de diyelim. Büyük eşitse 255 bin, 250 binden büyükse, büyük ve eşitse %55 ÖTV, küçükse %45 ÖTV olsun dedim. Ne yaptım? Şurayı karmaşık hale getirdim. Bir kere bununla çalışan bir önceki başka bir araçlar bunu kullanıyorsa burası değiştiği için onları tekrardan test etme maliyetiniz oluştu. Evet, bunu çalıştırdığımızda şimdi tabii ben yine 100 bin girersem yine aynı şeyin devam ettiğini göreceğim. Buraya 300 bin girersem de o zaman %55'ten 165 bin liralık bir ÖTV tutarının çıktığını görmekteyiz. Bu şekilde daha 3 ay sonra, 5 ay sonra, 1 yıl sonra devlet dedi ki esasında hani 0 ile 100 bin arası şu olsun, 100 bin ile 250 bin arası şu olsun, 250 bin ile bilmem ne arası şu olsun diye bir senaryoya gittiğimizi düşünürsek o zaman burası daha da karmaşık hale geliyor. Her seferinde geliyorum ben kodun içerisinde şu bölüme müdahale ederek bir şeyler yazıyorum. Ama bunu böyle yapmamak lazım. Çünkü dikkat edersen şu kısım standart. Yani şu hesaplama haricindeki bütün kısım standart. Bir bu hesaplama değişiyor sürekli. O zaman benim bu işlemde bu kısmı bir şekilde dışarı atmam lazım. Bunun için en basit yöntem bunu bir metot haline getirip bu hesabı dışarıda yaptırtmak olabilir. Ama o zaman da benim bunun değişimini takip etmem biraz zor. Yine gidip o metotta değişiklik yapacağım. Yine benzer şeyde kalıyorum. Yani open closed prensibini burada uygulamamış oluyorum. Open closed prensibini uygulayabilmek içinse şöyle bir işlem yapacağım. Öncelikle bütün uygulamayı bir metot haline getiriyorum.
Show app isminde bir metot yazdım ve bu metot içerisinde bu işlemi yapıyor. Sonra bu kısmı farklı bir şekilde yazmak istiyorum. Şimdi bunu nasıl yazacağım? Önce yazmayı yapayım. Birinci, mesela burada bir class oluşturacağım ve diyeceğim ki bu class'ın ismine ÖTV hesabı 1. Bu bugünkü ÖTV hesabı veya ÖTV hesabı calculation şeklinde yazalım. Evet, bu şekilde sınıfımı oluşturdum. Bu sınıfın içerisinde bir tane metodum olacak. O da public virtual. Evet, virtual metodu burada kullanıyoruz. Geriye double calculate metodumuz olacak. Bu metot bir double değer ve bu da base value alsın istiyorum. Burada yapmak istediğim şey şu. Hani ilk versiyonda neydi? İlk versiyonda bütün olayımız buydu. Ben şurayı return olarak değiştirmek istiyorum. Bu birinci versiyonumuzdu. Birinci versiyonumuzdaki işlemimiz buydu. Tamam, şimdi şu arkadaşı kaldırıp geçici olarak yorum haline getiriyorum ki sonra buradan kopyalayıp bir sonraki sınıfı oluşturacağım. O yüzden yorum haline getirdim. O zaman burayı nasıl kullanacağım? Burayı da şöyle kullanmak istiyorum. Şimdi yine bir değişiklik yapacağım ama şimdilik böyle yazacağım. ÖTV calculation'dan bir calculation oluşturmak istiyorum. New ÖTV calculation. Tamam, şu şekilde oluşturdum. Sonra da şu arkadaşı eşittir diyerek burada calculation nokta calculate diyorum ve base value'yu buraya geçiriyorum. Böylelikle ne yapmış oldum? Bak, şurası sabitti, şurası sabitti. Onu hareketli olan değişen kısmı bunun içerisinden çıkartmış oldum. Kod olarak dışarıda. Güzel. Şu anda bu mantıkla uygulamayı çalıştırırsam yine 100.000 girdiğimde 45.000 cevabını aldığımı görüyorum.
Şimdi burada sıkıntılı noktalardan bir tanesi şu. Buradaki bir bağımlılığımız var. ÖTV Calculation bağımlılığı. Biz bu bağımlılığı metodun içerisinde çözmeye çalıştık. Böyle olduğunda şu olacak. Ben bunun yeni bir versiyonunu yazdığımda, ki şimdi hemen yazabilirim. Yeni versiyonu işte bu şöyle olabilir. Alt çizgi veya 2021 01 01 diyelim. Yani 2021'in birinci ayında devreye giren bir hesaplama buysa, ki orada hesabımızda şu hale gelecekse, şöyle bir olacaksa, eğer 250 binden büyükse şu, 250 binden küçükse şu şeklinde bir hale gelecekse, o zaman benim gelip her seferinde şu show app ismindeki metodu değiştirmem gerekecek. Yani bu virtual değil de artık override olacak. Calculate'i ezebilmek için de bu sınıfı ÖTV Calculation'dan türetmem lazım. Evet, bu şekilde yaptığımda artık şu arkadaş sabit kalırken burayı ben şu şekilde değiştirebilirim. Gördüğün gibi kodda hiçbir değişiklik yok. Ama bunu da istemiyoruz. Çünkü yine ben geldim bu metodun içerisine bir müdahale ettim. Open closed'ı delmiş oldum. Değişiklik yaptım. O zaman bunu çözmenin yolu çok basit. Bunu çözmenin yolu bu metodun bu sınıfı parametre olarak alması. Ve şu satır artık burada kullanmayacağım bir satır haline gelecek. Ne yapacağım? Daha başka bir yerde bunu hazırlayıp metoda ben calculation'ı parametre olarak vereceğim. Show app'e. Yani calculation'da kullanacağın eleman bu diyeceğim. Eğer ki ben mesela eski versiyonu kullanıyorsam şu şekilde eski versiyon üzerinden yürüyebileceğim ve 100.000 girdiğimde veya şöyle diyelim farkı görmek adına o 300.000 girdiğimde 135.000 değerinin geldiğini göreceğim. Diğer bir yeni versiyona geçildi. 2021'deyiz artık. Sadece bak, uygulamada şu metotta hiçbir şey değiştirmedim. Modifikasyona kapalı. Hiçbir değişiklik yapmadım. Şurada da hiçbir değişiklik yapmadım. Yenisini yazdım. Modifikasyona kapalı ama gelişmeye açık bir kod burası. Ve çalıştırdığımda yeni versiyonda yine 300.000'i giriyorum ve bu sefer artık hesabın 165.000 olduğunu görmekteyiz.
Bu şekilde open close prensibini uygulayarak çok rahatlıkla kodumuzu geliştirilebilir yapıyoruz. Ve bu sayede ben şimdi mesela diyelim ki test ederken şu arkadaşı test ediyorum. Tamam diyorum, bu çalışıyor. Sonra geliyorum şunu test ediyorum. Bu da diyorum ki tamam, çalışıyor. Ve bunların yaptığı tek şey hesap. Diğer şunları hiç tekrar tekrar gereksiz yere test etmeme gerek kalmıyor. Bunu bir kere şu metot üzerinden test ediyorum. Şurayı da mockluyorum. Böylelikle sadece şu kısmı bir kere test ediyorum. Sonra yeni versiyon çıktı. Sadece şunu test ederek doğru çalıştığına emin olduktan sonra artık bu kodda hiçbir değişiklik yapmadığım için bunu test etmeme gerek kalmıyor. Bu şekilde dependency'yi dışarı atarak, yani bağımlılıkları metodun içerisinden çıkartarak ve metodun içerisindeki kodları çok rahatlıkla değiştirerek bu işlemi ne kadar kolay yaptığımızı görmekteyiz. Böylelikle open close prensibini uygulayan bir örnek yapmış olduk. Hatta şöyle olabilir. Mesela diyelim ki bugün yeni bir şey devreye girdi. Hemen onu yapalım. Bugün 27'si ayın. Ben bu videoyu çektiğimde şu sınıftan bir tane daha almak istiyorum. Ve burada 06 27 şeklinde yine ÖTV Calculation'dan türemiş bir sınıf yapıyorum. Ve burada da şunu demek istiyorum. Eğer 250 binden büyükse diyerek başlamışız. Şöyle geleceğim. Evet, bunu diyelim ki 500 binden büyükse %75, 250 bin 500 bin aralığındaysa 55 ve şuradan bir tane daha almak istiyorum. Fazla almışım. 100 binden büyükse de 100 oldu mu oldu. %50 ve 100 binden küçükse de %45 şeklinde uygulanacak şeklinde şu işlemi yapmış oldum. Böylelikle bu ÖTV calculation'ı bir daha değişti. Şimdi bu değişikliği yaptıktan sonra ne yaptım? Yeni bir sınıf oluşturdum hesaplama için. Sonra bunu kullanabilmek adına tek değiştirmem gereken yer şu dependency'yi hazırladığım yeri değiştirebilmek. Burayı da değiştirip 0627'ye, şuradaki bir sıfır fazla olmuş. Hemen düzeltelim.
Evet, şöyle 0627'ye çevirdiğimde artık uygulama buna göre çalışacak. Şimdi ne olacak? Yine 300.000 girdiğimde yine 165.000 gelecek. 100.000 girdiğimde ne gelecek? Evet, bu sefer %50 yani 50.000 gelmiş oldu. Bu şekilde gördüğün gibi kodun içerisinde hiç değiştirmeme gerek olmayan yerleri çok rahatlıkla sabit tutuyorum. Yani değiştirilmesi gereken yerleri de olan kodda değiştirmek yerine farklı bir kod yazarak bunu eziyorum. Böylelikle uygulamam gelişmeye çok müsait hale geliyor. Ama değişime kapalı oluyor. Böylelikle Open Close prensibini bu örnek için uygulamış olduk. Tabi sadece Open Close'u değil, aynı zamanda Dependency Injection veya Dependency Inversion'ı da burada uyguladık. Neden? Çünkü bu metodun dependent olduğu şu calculation özelliğini metodun dışına vererek o metodu çağırırken dışarıdan verilmesini sağladık. Bu esasında sınıflarda sınıfların dependent olduğu özellikleri dışarıdan alması şeklinde yapılıyor. Ama biz bu örnekte biraz daha basite kaçarak yapmak istediğimiz şeyi burada bu şekilde yapmış olduk. Evet, bu şekilde Open Close prensibi yani Solid'in O'sunu incelemiş olduk. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.